Merhabalar, Engin Bingül. Sarboy Entegre Tekstil A Ş'den lojistik görevini üstlenmekteyim. Yaklaşık on yıldır ben bu şirkette çalışıyorum. Ağırlıklı olarak iç pazar ve ihracat ayağıyla genelde ben ilgileniyorum sevkiyat konusunda. İplik girdisinden başlayarak ham kumaş üretimi ve bunların sevk ve idaresi günlük olarak tarafında yapılmaktadır. Osman Bey şirketimizin patrona bize gösterdiği anlayış, önümüzde açtığı hedefler doğrultusunda şirketimizi en büyük şirketler arasına taşımakta kararlıyız. Kalite kontrol departmanımızda ürünlerimiz paketlendikten sonra bize iş emirlerimiz planlama tarafında verilmiş olarak gelir. Bu tabii planlama konusunda bizim müşterilerimizin belirlentilmesi, pazarlamacılar tarafında belirlendikten sonra planlama tarafında bize bir liste verilir. Liste verildikten sonra ürünün doğruluk paketlenmesi olması ve kilogramın doğru olmasını kontrol ettikten sonra ürünlerimizi sevkiyat, haz-, sevkiyat alanına hazırladıktan sonra gereken bütün kontrollerini yaptıktan sonra bu mesela ambalajdır, kilogramdır, parti doğruluğudur, renk kodlarının doğruluğudur. Bunların kontrollerini yaptıktan sonra e, tırımızı yanaştırmadan önce tırın da kontrolünü sağlıyoruz. Çünkü e, tırın yüklemeye uygun olup olmadığını da tespitimizden sonra yükleme alanımıza çekeriz ve vardiya şeflerimizin öncülüğünde personelimize iş emirleri liste şeklinde verilerek yüklemesini sağlıyoruz.